Sevilay Hanım, pardon.
Sen hala burada mı çalışıyorsun?
Siz yanlış geldiniz galiba.
Yo. Doğru geldim Aylacığım. Artık bu evin yeni hanımı benim.
Ne?
Efendim Ayla. Ne dedin sen? Sevilay mı? Kartal! Yılan! Hain köpek! Sinsi sinsi hayatımıza girip oğlumun mutluluğuna göz diktin. İşimize, kazancımıza el uzattın. Yetmedi. Doymak nedir bilmedin. Kendin gibilerle işbirliği yapıp evimizi, yuvamızı başımıza yıktın. Adımızı iki paralık ettin. Haysiyetimizi, şerefimizi insanların gözünde yerin dibine batırdın. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Benden nefret ediyorsunuz.
Nefret kelimesi sana duyduklarımı karşılamıyor bile. Sen satılık bir oyuncaksın. Ciğeri beş kuruş etmez adamların elinde eğilip bükülen ucuz bir oyuncak.
Oysa ben size yardımcı olmaya çalışıyordum.
Beni Adnan'ın elinden kurtarınca yardım ettiğini mi zannediyorsun? Bu da onun bir oyunuydu. Sen de onun bir kuklasısın.
Hayır, yardımcı olmaktan kastım bu değildi.
Neymiş?
O gün abinizle sahilde tartışırken bir bebekten bahsediyordunuz.
Sana ne? Sana ne bundan?
Ağlıyordunuz. Ya da vicdan azabı mı demeliyim. Bilmiyorum, her neyse. Benim çok ilgimi çekti bu konu. Peşine düştüm. Araştırdım. Sağ olsun Adnan Baba hep açık olmuştur bana karşı. Hiçbir şey gizlemez benden. Ve öğrendim.
Neyi? Ne öğrendin? Ya söylesene!
Kaybettiğiniz çocuğunuzun akıbetini.
Duymuşsundur. Orada bas bas bağırdı ya, Adnan baban denize attığını.
Yaşıyor! Rüçhan Hanım. Oğlunuz hayatta. Ölmedi, yaşıyor.
Ne dedin sen?
Öldüğünü zannettiğiniz o oğlunuz. Yaşıyor, ölmedi.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yalanlarla aram pek iyi değildir.
Nerede? Peki nerede?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.